Çay şekerli mi içilir, şekersiz mi içilir? Açıkçası ben şekerli içiyorum ama nasıl seviyorsanız öyle için. Sorun şu, Türkiye'de her şey bir statü meselesi haline geliyor. Yani çayı şekersiz içenler kendilerini belli bir statüye yükselmiş, haliyle şekerli içenler de ilkel görüyor. Oysa çayın yaklaşık 5000 yıllık tarihi var ve son 100 yılda şeker daha çok çayın yanına ilave edilmiş bir şey. Ondan önce zaten şekersiz içilirdi. Türkiye'de de Osmanlı dönemindeki kahve daha çok yanında bir şekerlemeyle içildiği için çay da o kültürle devam edildi. Dediğim gibi bir statü meselesi haline getiriliyor. Bu sadece Türkiye'ye özgü de değil. Mesela Suriye'de 2005'li o yıllarda, yani 20 sene önce falan o Şam'da, yani Sur içinde yaşayan, kendilerini asıl Şamlı Suriyeli olarak görenler çayı şekersiz içer ve şekerli içmeyi de taşralara ait bir şey olarak görürdü. Bu Türkiye'de de son 15 yılda böyle bir hale geldi. Sadece ekonomik meseleler değil, çünkü belli bir zaman sonra herkes o ekonomik imkanlara kısmen ulaşabiliyor ve kendilerini sosyal statü bakımından daha üst bir noktaya taşımak isteyen insanlar başka şeyleri gerekçe göstermeye başlıyorlar. Dediğim gibi bu statü göstergesi haline geliyor her şey gibi. Bu biraz da insanın kendi statüsünü sağlayacak işte o hem zihinsel hem işte sosyal sermayeyi kuramamasından kaynaklanıyor. O sermayeyi oluşturamayınca bu defa çevresindeki şeyleri kendi statüsünü yükseltmek adına bir gerekçe olarak kullanmaya çalışıyor. Kendiyle öteki insan arasında bir sınır koymak için. Oysa çay şekerli de gayet güzel bence. Ben şekerli içiyorum. Siz de nasıl seviyorsanız öyle için. Bu bir statü meselesi asla değildir.